Hepinize günaydın memleketimin güzel insanları. Kadasını aldıkları. Kara fırındayım. Muzaffer Usta'nın yanında. Eniştem de burada. Eniştem özlemiş beni. Hemen kalktım geldim. Saat yedi buçuk oldu yanlış. Dışarı zifiri karanlık. Dilim sürçtü ya. Zifiri karanlık. Değil mi ustam?
Evet, daha hava ışımadı.
Evet. Lavaşlarımızı attık biz de. de.
Evet, evet, ekmek atıyoruz.
Şimdi ekmeğe geçtik. Öyle bakalım bugün ne verebilirsek. Haftanız güzel olsun, seviliyorsunuz. Evet, Çayran'ın merkezinde. Etraf karkış. Saat, saat sekiz çeyrek geçiyor. Bir dakika abim, şimdi de.
Hadi Allah'a emanet ol devrim.
İşin gücün rast gelsin abi.
Hadi.
Ankara değil mi abim?
Ankara'ya Allah izin verirse devrimim hadi.
Ankara'ya selam olsun. Gülüğün Ercan.
Aleykümselam. Sağ olasın devrimim.
<laughs> Görüşürüz abim.
Koçum hadi.
Kimi geleni bekliyor. Kimi de gidiyor. Günaydın.
Allah işini rast gelsin.
Senin de abim.
Sağ ol.
Günlük rutinimiz sekizde başlayan kahvaltımız. Yalnız bugün kimsemiz yok. Gerçi üç tane çay var ama.
Var var. E, herkes göreve gitti. Normal. E, şükür elhamdülillah. Sağ ol.
Evet, hayırlısı abim. Çayla da kargış diyeceğiz.
Aynen öyle.
Ee,
Bereketimiz nasibimiz bol. Allah'a şükürler olsun. Hamdolsun.
hayırlısı abim, kolay gelsin.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sana da kendine iyi bak. Sağ ol.
Evet. Annemin dayısının oğlu geliyor. Bir nevi dayı. Kayseri'den geliyor. Öndeki de benim dayım zaten. Öz dayım. Bakalım. Hoş geldin Ali Rıza abim.
Hoş bulduk anasını aldım nasılsın?
İyiyim, kadasını aldım. Sen nasılsın?
Ayağımız uğurlu gelmiş, yağmur kar gelmiş diyor.
Hayırlısı.
Nasıl ama?
Evet. Biri dayım, babamın dayısının oğlu. Öteki dayım. Hoş geldin dayıcığım.
Teşekkür ederim.
Evet, kaymakamlığın karşısındayım. Nüfus dairesindeyim. Hükümet konağındayım. Can gelmiş, beni görmeye gelmiş. Ama hakikaten benim e, muhabbetimi yaptınız. E, hakikaten ben tanınır oldum. Bu da beni mutlu ediyor. Can, bir şey diyor musun? Seviyor musun beni? Ben de seni seviyorum. Bütün evciye, bütün canlara, Haşim abime, Haydar'a, Özkan'a selam olsun diyeceğim. Siz de iletirseniz ayrıyeten sevinirim. Takipte kalın. Devrim yetmiş dokuz Gıdıklı devam.
Evet, Aile Toplum Merkezi'ndeyiz. Gelmişken dayılarımın da e, ehliyetlerini yeniledik. Şimdi üçlü araba var. Yalnız e, annemin dayısının oğlunun işi var. Nevşehir'den müşterileri geliyormuş. Yetişmesi gerekiyor. Kayseri'yi bırakıp geleceğiz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. E, memlekette ne kadar duyarlı olursak, duyarlı olduğum için değil. Ben pek duyarsızım gerçi ama seviniriz diyeceğim. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yanınızda hakikaten güzel, sevdiğiniz insanlar olsun. Seviliyorsunuz. Takipte kalın.